Evet dostlar, hoş geldiniz. Tarihlerimiz 18.02 2000. Wow, nasıl püskürtüyor. 2023'ü gösterirken Erciyes Kayak Merkezi'nde Kültepe üst teleferindeyiz. Kültepe'den Mustafa ile birlikte gidiyor zaten önde. Sarı pantolonuyla. Tekir'e, yani Develi Kapı'dan Tekir'e, oradan da Hisarcık'a geçeceğiz. Bu geçişte size hem göstermek, güncel olarak hem göstermek, defalarca gösterdim çünkü. Hem de pistlerin durumunu göstermek anlamında böyle bir çalışma yapmak istedim. Evet, burada yukarıdan gelenlere dikkat edeceksiniz ve burayı hızlı geçmeniz lazım. Hızlı geçemezseniz burada takılır kalırsınız. Şu az önce geçtiğimiz yer Tekir'di. Şu anda Tekir gondolun altından hızlıca geçiyorum ve bugün ve kayakçı sesimiz buruk, gülüşlerimiz sanki böyle gülünce depremzede kardeşlerimize gülüyormuşuz gibi hissediyoruz ama Allah onlara gani gani ölen kardeşlerimize rahmet eylesin. Geride kalanlarına Allah sabır versin. Akıl sağlığı, ruh sağlığı versin. Çünkü oranın altında 12 gün kalmak, eşini, dostunu kaybetmek bambaşka bir şey. Bambaşka bir ruh hali. O yüzden Allah onlara yardım etsin. Bir daha böyle felaketler ülkemize yaşatmasın. Evet, Mustafa'ya bakıyorum. Maalesef daha gelemedi. Buralarda durursam da bu boardla gidemeyeceğimi de çok iyi biliyorum ama o yüzden mümkün mertebe yavaşlamamaya çalışıyorum. Bir yandan da aklım Mustafa'da olduğunu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, deli olan geliyorum bakalım bir.
Evet, Mustafa hala gözükmüyor. Bugün de cumartesi, saat 9'dan beri kayıyoruz. Hava gerçekten tatlı, gerçekten güzel. 2-3 sabahleyin Ekrem ve o eşinin ismi aklıma gelmedi. Eşiyle birlikte onlar badilik ettiler, yoldaşlık ettiler. Onlarla vakit geçirdik. 3 tur, 4 tur. Sonra Mustafa geldi. Mustafa'yla bir 2-3 tur attık derken bugünü de böyle geçiriyoruz dostlar. Evet, devam edelim. Mustafa geliyor çünkü. Mustafa Deli Orhan. Evet. Hemen arkamıza döndüğümüzde görüyorsunuz. Evet, hemen Hisarcık'ta burası. Develi Kapıdan Hisarcık'a da bu şekilde geçiyoruz dostlar. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Buruz, hüzünlüyüz, üzüntülüyüz. Çok ciddi acılar yaşandı, hala yaşanıyor. Acı aslında taze de ama bir yönden de bir taraftan da hayatı da normale döndürmemiz de lazım. O bağlamda elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz. Zor süreçler. Tüm ülke adına gerçekten büyük bir imtihandan, büyük bir süreçten geçiyoruz. Sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Allah bu millete, yine söylüyorum, bir daha böyle sıkıntı, bela, dert, hüzün vermesin dostlar. Evet. Bugün güzeldi. Güzel spor yaptık. Moralimizi biraz topladık. Çünkü insana moral de lazım. Yani şunu diyebilirsiniz ya, o adamlar orada acı çekerken siz orada eğleniyorsunuz, kayıyorsunuz diye değil. Ben kendimi toparlayacağım ki o insanlara yardımcı olalım. Ben kendimi toparlayacağım, psikolojimi toparlayacağım ki çoluğuma çocuğuma o enerjimi vereceğim ki benim çoluğum çocuğum o insanlara yardım edebilsin. O yüzden Kendimizi toparlamadan kimseye yardımımız olmaz, hatta zararımız bile olur. O yüzden kimse kusura bakmasın. Yanlış anlayan varsa da, gücenen varsa da haklarını helal etsinler. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Evet. Mustafa ile başlayan maceramız böyle bitti. Güzeldi.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar. Mustafa, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.